Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır kreatin hakkında tartışılan yanlış bilinen doğrular veyahut da doğru bilinen yanlışlar hakkında namı değer Zignat hocamızla bu konuları doğrulamaya çalışacağız. Doğrusunu söylemeye çalışacağız.
Vay canına!
Şimdi hocam ilk sorumuza başlıyoruz. Hazır mısınız?
Tabii ki hazırım.
Selamünaleyküm canım. Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Hocam kreatin saç döküyor diyorlar. Doğru mudur?
Kesin olarak söylemek gerekirse hayır, yanlış.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Çünkü kreatin bayağıdır araştırma, aslında en çok araştırma yapılan supplement diyebiliriz. Ve bunda da öyle bir kesin bir sonuç bulunamamış.
Kanıtlanmış bir şey yok diyorlar.
Yok, kanıtlanmamış bir şey yok.
Ben de öyle biliyorum çünkü
Şöyle bir etkisi olabilir. Spor yaptığınızda bir hormon var, testosteron gibi, DHT hormonu diye. Bu spor yapan kişilerde sürekli artan bir şey. Bu da testosteron gibi bayağı kendinizi yükseltmenizi sağlıyor diyeyim yani, testosteron gibi.
evet hocam.
Testosteron etkilerinde de nasıl saç dökme, ses kalınlaştırma, kıl çıkma gibi şeyler varsa aynen onda da yani DHT'yi arttırdığı için saç dökülmesine devam ediyor.
Bunda da dolaylı yönden saç dökülmesini görebiliyoruz.
Ama bu kreatin döküyor mu? Hayır. Ona kalırsa o zaman spor da yapmayın. Eğer saçınız dökülmesinden korkuyorsanız. Kreatin kullanmadan da dökülebilir çünkü. Yani genetiğiniz varsa her türlü dökülüyor zaten.
Yani evet. Yani ayrıyeten sporda terlediğimiz zaman bile o vücuttan atılan tuzla beraber saçta kuruduğu zaman otomatik olarak yani o bile dökülme yapabiliyor.
Ama tabii ki. Tabii ki yani.
Deli melisin ama belki içimizde en akıllı sensin.
Yani genetiğiniz varsa kurtulamazsınız bundan asla. Yani kreatin, sırf kreatin saç döküyor diye kullanmamak saçma bir şey. Öyle bir şey de yok zaten. İçiniz rahat
Olsun sana. Üstüne düşeni yaptın. Helal olsun. Oo.
olsun.